Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu üç renkle bir resim çizmeye çalışacağız. Beyazla başlayalım.
Beyazla başla.
Hemen.
Hemen.
Bununla böyle.
A V M nerede?
Hangisine çizelim arkadaşlar? Böyle. Şunun şurasını beyaz yapacağım.
Beşli yaptım ha.
Hemen.
Birbirleriyle karakterle evleniyor mu yani?
Sarı sarı. Hemen böyle.
Çok iyi çizdim. <laughs> Aa, ne yapıyorsun? Ben seni benzetmişim.
Ve son olarak
Şimdi çok güzel var.
kafa, gözler, ağız,
Savaş başladı şu an, herkes çatışıyor. Ben ne yapacağımı şaşırdım, sağa
beyaz boyun. Arkadaşlar bu çizim videomuzun hemen şunu da yaptık mı? Bu çizim videomuzun sonuna geldik. Beni takip etmeyi unutmayın.